Merhabalar, OdaklıPazar Affiliate Panel tanıtım videolarına hoş geldiniz. Ben Hakan. Bu videomuzda sizlere iki alandan bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi haberler bölümü, diğeri ise sol menüde bulunan blog bölümü. Bu iki alanı takip etmenizi istememizin nedeni OdaklıPazar satış ortağı olarak nelere dikkat edilmesi gerektiği hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz veya OdaklıPazar satış ortakları için yeni bir araç veya geliştirme yaptığında bu bölümlerden sizleri haberdar eder. Dolayısıyla burada bu alanları detaylıca ve geçmişte olan yayınlarımızı da mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Zira yanlış bir tanıtım yaptığınızda hesabınız askıya alınabilir. Burada örnek vermek gerekirse şu bilgiyi vermiş. OdaklıPazar izinsiz e-mail ve S M S listeleri hakkında bir bilgi veriyor. Yani buralara tanıtım yapılmasını istemiyor. Dolayısıyla siz bu bilgiye sahip değilseniz ve böyle bir tanıtım modeli üzerinden tanıtım yaparsanız ve müşteri bir şekilde bu durumu bize şikayet ederse hesabınızı askıya almak zorunda kalabiliriz. Bu nedenle buraları takip etmek çok önemli. Hemen bir blogumuza da bakalım. Sol menüdeki blog sayfamıza tıklıyorum. Yine blogumuzda detaylı açıklamalar, detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Örneğin satış ortaklığına nereden başlamalıyım? Bir diğer konu OdaklıPazar ikili ortaklık anlaşması. Yeni sunmuş olduğumuz bir araç bu. Yani ortaklık aracı. İncelemenizi tavsiye ederim. Adblocker kısıtlamalarına elveda. Bu yine teknik bir konu. Geliştirme yaptık burada zamanında ve bunun bilgisini aktarıyoruz. Odaklı Pazarda F-Link alımı. Bu konuyu buradan inceleyebilirsiniz. Bu bazı buradaki konular zaten videolarımızda da anlatılıyor olacak. E, fakat buraları takip etmenizi tavsiye ederiz. OdaklıPazar sisteminin nasıl çalıştığıyla ilgili bilgiler alabilirsiniz. Aklınıza ta- takılan birçok sorunun cevabı burada mevcut. Dolayısıyla ilk videomuzda bu iki alandan bahsetmeyi düşündüm. Umarım herkese faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.